Merhabalar herkese. Orange Hat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle Eyalet Savaşları'nın diğer bir bölümünü çekeceğim. Ee, konuğuma merhaba demeden önce, hoş geldin demeden önce yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederim Eren. Ee, seni biraz tanıyabilir miyiz? Kimsin?
Öncelikle rica ederim. Ee, ismim Eren, elektrik elektrik mühendisiyim. Hmm, İzmir'de medikal firmasında çalışıyorum. Yani öyle.
Harika, harika olsun. Yavaş yavaş ısınacağız zaten. Şimdi e, eyaletimizi daha bahsetmedik. Eyaletimizi ve çalıştığın şehri senin söylemeni istiyorum.
Hı hı.
Ee, eyaleti söylemeden neden orayı seçtiğin ve en sonunda da eyaleti ve şehri söylersen belki takipçilerimiz senin söylediklerinden tahmin etmeye çalışır. Böyle ufak bir oyun oynamış oluruz.
Tabii ki de. Ee, ben öncelikle hem Amerika'ya gitmişken hem tatil yapıp hem de gezmek istiyordum. Ve Washington D C'yi çok, çok merak ediyordum. Oraya yakın bir yer olsun diye düşünüyordum gittiğim yerin.
Hı hı.
Ee, United House'a gittim. Ben orada Burak abi vardı. O yardımcı oldu sağ olsun. Nereye böyle bakıyorduk nereye gidebiliriz diye. Hem tatil bölgesi hem böyle eğlenceli olan güzel bir yer. Sadece Ocean City'nin, hani Maryland eyaletinin Ocean City bölgesinde imkan vardı. O yüzden orayı seçtim. Ee, yaptığım işe gelirsek ilk başta housekeeper olarak gittim. Başka bir yer yok, başka bir şey yoktu zaten orada.
Aynen.
Hani imkan yoktu başka. O yüzden housekeeper olarak gittim. Güzeldi. Tavsiye ederim Ocean City'ye gitmenizi. Gayet de eğlenceliydi zaten. Videonun devamında bundan bahsedeceğiz.
Aynen.
Öyle.
Bugünkü, bugünkü eyaletimiz de zaten Maryland, Ocean City. Sen söylemiş oldun. Ee, daha önce Maryland'le ilgili bir video çekmiştim ama e, senin deneyimlerin tabii ki buna daha artı katacağına ben inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü insandan insana, görüşten görüşe, yıldan yıla beklentiler, deneyimler, yapılan işler çok değişiklik gösterdiği için ben aynı eyaletten birkaç kişi de almak istiyorum.
Değişiyor.
Ee, buradan da zaten bunu belirtmek istediğim için.
Hı hı.
Ee, şimdi housekeeper olduğundan bahsettim. Peki ne kadar para kazanabildin? Kendini e, coverlayabildin mi?
Şöyle e, ilk housekeeper olarak gittim zaten dediğim gibi. Saatlik sekiz nokta yirmi beş dolar olması gerekiyor. Tam olarak emin değilim ama asgari ücreti vardı zaten onun.
Hı hı.
Ama iş imkanı çok fazlaydı orada. Yani ikinci iş imkanı. O yüzden hani o açığımı kapattım. Housekeeper olarak hava şartlarından dolayı son bir ay iş yapmadık zaten biz.
Hı.
Hani hava şartları çok kötüydü orada. Oteller falan kapandı. Onu diğer işlerimden telafi ettim. Bir sıkıntı olmadı o yüzden. Hani ilk, hani demek istediğim ikinci iş imkanı çok fazlaydı. O yönü çok avantaj.
Peki nasıl iş imkanları vardı ikinci iş imkanı olarak? Hani housekeeper olarak gitmiş bir kişi housekeeper olarak mı devam edebiliyor? Yoksa o süreçte kendini geliştirdiği için başka iş, iş imkanları da kazanabiliyor mu?
Ee, kanka şöyle bahsedeyim. Ee, çok fazla otel vardı. Biz zaten sahil kesimi olduğu için hani Kuşadası, Çeşme gibi düşünün. Çok fazla otel, restoran, o tarz yerler var ve burada çok fazla e, iş gücü gerekiyordu. Ne bileyim garson olur, food runner olur, aşçı olur, bulaşıkçı olur. Ben de bulaşıkçılık yaptım bir restoranda bir ay boyunca. Sonra başka bir restoranda da aşçılık yaptım.
<chuckles>
Ki şimdiye kadar hiçbir şekilde aşçı olarak denk gelmedim ben. Zaten öyle bir meslek şeyi de yok. Biraz kaçak yollarda yaptım onu.
Aynen.
Çünkü o imkan çok fazla. Dediğim gibi çok fazla iş yükü gerekiyor. Biraz da şansımın yardımıyla yani aşçılık yapmıştım ve çok güzeldi. Parası da güzeldi. Yemeğe falan da para vermiyordum. O yönden çok güzel oluyordu. <laughs>
Aynen aynen. Food and beverage sektöründe çalışınca hani o şiften miften, garsonlardan falan yemek çözebildiğin için çok daha uyguna geliyor.
Hani
Benimki de öyle olmuştu.
aynen öyle.
Peki ya, hava şartları dedin. Hani nasıl hava şartları vardı ilk gittiğinle son gittiğin zamanlara?
Hı hı.
Hani sıcak, yağmurlu, fırtına nasıl bir hava şartı vardı?
Kanka e, ben iki bin on yedi yılında gittim.
Hı hı.
O zaman Amerika'da büyük bir kasırga vardı hatta. E, Bu Türkiye'de de haberlere falan çıktı. Miami özellikle çok kötüydü. Bizim oraya da böyle sen de oradaydın tabii ki zaten.
Ben de orada.
Üçüncü dereceden böyle bir vurdu. Hani adada kalıyorduk. Ocean City dediğim yer bir ada zaten. Tek giriş çıkışı var. Ve oranın yerel halkı adayı boşalttı. Polisler geldi bize e, yani e, kum torbaları falan koyun dediler. Balkonu kapattılar. Dışarı çıkma yasağı vardı. Hani çok kötüydü o bir hafta özellikle. Ama onun dışında hava güzeldi. Hani şöyle anlatayım. Sabah e, güneşle gidiyorsun. Dönerken poşet giyiyorduk üzerimize yağmurdan ıslanmamak için.
Hadi ya.
Çok kötüydü gerçekten. <laughs> Hani kaç gün eve dönemedim falan hatırlıyorum.
Bayağı.
Yolda kalmıştık. Restoranda kalmıştık mesela çıkamadık falan. Bayağı kötüydü hava şartları.
Abi çok iyi. Peki yaşam şartları nasıldı hani fırtınadan öncesine kadar? Hani sonuçta fırtına her sene olan bir şey değil. Umarım hiç olmaz da.
Ya, değil tabii ki de. Hı hı. Yaşam şartları güzeldi.
Yaşam şartları nasıl?
Gayet güzeldi yaşam şartları. Konaklamadan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, şöyle ben oraya gitmeden önce konaklamayı biz ayarladık. Burak abi sağ olsun yine United Towers'tan. Hep onu andım ama yani o ayarladı.
A- aynen. Ben de Burak abiyle gittim.
Biraz pahalı.
Ben ikimiz de İzmir'deniz bu arada.
Aynen.
Hani farklı okullardan olsak da ikimizin de e, acenta yöneticisi Burak abiydi United Towers'tan.
<laughs> Evet.
Benimle de çok ilgilendi.
Evet.
Yani Work and Travel'a ikinci kere gitmemin, ikinci kere de aynı firmayı seçmemin sebeplerinden bir tanesi de Burak abi. Buradan ona selamlar yolluyorum.
Selamlar. Ee, şöyle diyeyim. O ayarlamıştı biz gitmeden önce işte. Ee, haftalık yüz yirmi beş dolardı. Ee, Romanyalılar işletiyordu gittiğim yere.
Ee, evde bir sekiz dokuz kişi falandık. Genelde Türk olmak şartıyla. O yönde sıkıntıydı evet. Hani tek banyo, sıra bekliyordun geldikten sonra falan. Ama onun dışında eğlenceli oluyordu çünkü Türk mahallesi gibi mahallemiz vardı bizim resmen. Hani yirmi yirmi beş kişi bir mahallede sadece Türkler vardık. O yüzden konaklama kısmı güzeldi. Ama pahalıydı cidden.
Peki hani konaklamadan ziyade dedin ki çok fazla Türk vardı.
Hani
Hani çalıştığın iş yerinde Türk sayısı, kaldığın yerde Türk sayısı fazlaydı.
hı hı.
Hani bu senin İngilizce öğrenmene ya da o tür işler yaparken ki kendi gelişimine nasıl bir katkı sağladı?
İlk başta e, housekeeper olarak gittiğim otelde Türkler ve Romanyalılar vardık. Bir tane de Ukraynalı bir arkadaşımız vardı. O yüzden fazla bir İngilizcem gelişemedi. Çünkü hem çekingenlik vardı herkeste ister istemez. Hem zaten Türk biri olunca yakın arkadaşıma gitmiştim zaten. Gelişmiyordu fazla ama ikinci işi bulduktan sonra özellikle bulaşıkçılık ve aşçılık orada hep Amerikalılar vardı.
Hı hı.
Özellikle aşçılıkta yani benim dışında çalışan herkes Amerikalıydı. Onun yerli insanlarıydı. O yüzden ister istemez zorda kalınca öğreniyorsun konuşmayı.
Hı hı.
Onun da güzel bir katkısı oldu bana. Ama onun dışında evde falan biz tamamen Türkçe konuşuyorduk. Çünkü ev halkı herkes Türktü. Bir tane Çinli bir arkadaşımız vardı. O kadar.
Peki hani bir daha gitsen yine aynı şekilde bir evde mi kalmak istersin?
Hı hı.
Hani Amerikalılar ya da diğer milletlerden olan bir evde mi kalmak istersin hani?
Ee, diğer milletten kal diğer milletten olan insanlarla kalmak isterim. İngilizcemin daha fazla gelişmesi için ve farklı kültürlerden faydalanmak isterim. Yani bilgi edinmek isterim.
Tabii ki sadece dil değil, onların kültürünü de tanımak.
O yüzden Türk'ün Türk'ün az olduğu yere giderim. Hani Türk'ün az olduğu yere giderim yani bunu şey yapardım ister istemez.
Aynen. O zaman Montana'ya gitmelisin. Ben oradaydım. Bir daha seni de görmek isteriz orada.
Ama Burak abi sen gittiğin işi bana ilk teklif etmişti zaten. Onu sana konuşmuştuk hatırlıyorsan.
Aynen.
<laughs>
Bu arada biz e, e, Eren'le birbirimizi tanımıyorduk. Biz şeyde e, tanıştık. Konsoloslukta tanıştık. Hani öyle yan yana oturuyorduk.
Konsoloslukta.
Hani ilk önce nerelisin muhabbeti. Çünkü herkes konsolosluk çok heyecanlı. Hani insanlar insanları görmüyor falan.
Aynen.
Biz Eren de çok rahattı. Çünkü Eren'in hatırladığım kadarıyla senin ortalaman düşüktü. Hani e, aynı ortalaman düşüktü.
Aynen.
Eren'in her şeyi rahattı. Bir ortalamadan sıkıntıyı olur mu gibi düşünüyordu. İşte konuşuyoruz etrafımızda. Hani dedim ki sen nereden geliyorsun? İzmir, A United Towers, A Burak abi falan derken biz Eren'le bayağı samimi olduk. Hatta dedim kardeşim bak alacaksın, alacaksın, alacaksın. Eren benden önce girdi, Eren aldı. Hani lan dedim Eren aldı.
Aynen.
Şimdi ben alamazsam çocuğa o kadar gaz verdik, ben ben patlarım falan. Neyse ben de aldım da. Hatta ondan sonra Eren'le hatta o Amerika'da nerede karşılaştığımızı hatırlıyor musun?
Sen alacağım belli zaten. Hatırlıyorum. <laughs> Hatır
E, sen söylesene nasıl karşılaştık?
Ya öncelikle şeyden çıktıktan sonra Beşiktaş'a gittik zaten.
Hı hı.
Beşik, orada bir hatırlıyorsun değil mi?
Aynen.
Orada bir oturmuştuk.
Beşiktaş'ta oturduk.
O, o çok güzeldi.
Aynen. Aynen çok güzeldi.
Onun dışında Amerika'da sen de biz New York'ta karşılaştık değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen aynen. Doğal Tarih Müzesi'nde.
Yani biz, aynen öyle. Doğru.
Hani ne ben senin oraya gideceğinden haberim vardı ne sen benim oraya gideceğinden.
<laughs> Güzeldi.
Aynı zamanda aynı ayda tesadüfen orayı ziyaret ederken bir baktım karşıdan Eren geliyor.
Tamamen tesadüf.
Kardeşim ne yapıyorsun? İyi vallahi kardeşim sen ne yapıyorsun? Böyle ayaküstü iki dakika konuştuk ondan sonra gittik. Yani hiç planlanmadığı için ne yapacağımı da bilemedim falan. Efsane bir anı olarak kaldı. Yani dünyanın ne kadar küçük olduğunu gösterdi bana.
Aynen. Güzeldi ya. Güzel tesadüftü.
Aynen. Şimdi sana bir soru daha sormak istiyorum Eren'cim.
Kanka
Bize birkaç anından bahsedecek olursan, yani en güzel anın, hani ve de keşke yaşama, yaşamadığım bir dediğin bir anın var mı e, orasıyla ilgili?
anım çok. İster istemez. Sonuçta dört ay, dört buçuk ay orada kalıyoruz. Hani hmm, düşüneyim bir.
Kategori etmesi çok zor oluyor. Hani birini seçmesi çok zor oluyor.
Aklıma gelecek.
Hani bir anda sorunca.
Evet. Aynen öyle. Hangi anı mesela en güzel?
Hani aklına ilk gelen ya da ne bileyim hani şu çok iyiydi falan dediğin bir anın olabilir ya da keşke yaşamasam.
Şöyle şöyle bir anım var. Ee, Los Angeles'a gezmeye gitmiştik bir, bir on beş günlük son günümüzde. Los Angeles'a gitmiştik. Orada Airbnb'den bir ev kiralamıştık. Evde kalmıştık. Ee, bir e, gay çiftin evinde kaldık arkadaşımla. Güzel bir gay partisine denk gelmiştik.
Hadi ya.
O güzeldi. Değişik olmuş. Hayatımın bir hani unutamayacağım bir anı diyeyim sana. Gayet güzel.
Abi evet çok fazla.
Yani eğlenceli bir andı yani.
Abi tahmin et, ta- tahmin edemiyorum bak, tahmin edemiyorum.
Böyle ejderhanın
Peki son olarak
böyle ejderhanın kafasından şarap içiyordu. Sana öyle diyeyim.
uf çok değişik, değişik kafalar.
Değişikti. <laughs>
Ee, son olarak e, videoyu kapatmadan önce Work and Travel'a gidecek arkadaşlara hani senin gözünden oraya gitmiş, görmüş, yaşamış bir insan olarak neler söylemek istersin, neler tavsiye etmek istersin?
Hı hı. Hani şöyle öncelikle gittikleri yerde konaklamayı çok iyi seçsinler.
Hı hı.
Çünkü dört ay boyunca evde kalacaklar. Hani evin her şeyine detaylı şekilde soru sorsunlar. Mesela kaç kişi kalacak, kimler kalacak evde. Yani bunları sorsunlar, o diğer insanlara da sorsunlar. Çünkü siz o insanlarla yaşıyorsunuz dört ay boyunca. Ve hani e, ırkçılık yapmak, şey yapmak istemiyorum ama hani pis olan insan oluyor. Yani geçimsiz olan insan oluyor. Ne bileyim hani gerçekten o, o yön çok, çünkü tüm psikolojin, tüm moralin bozulduğu an geri bunu toparlayamıyorsun. O sıkıntı oluyor.
Aynen.
Mümkünse e, yakın bir arkadaşına gitmeni isterim. Yani tanıdıkları biriyle gitsinler. Çok ilk seferlerinde mesela çok yardımcı oluyor. Yani çünkü orada bir bambaşka bir dünyaya giriyorsun. Amerika gibi bir yer yani. Ve çalışıyorsun, kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun. Tanıdığın birinin olması sana çok büyük destek oluyor.
Onu söyleyeyim. Onun dışında e, Amerika'da kasırgalar çok fazla. Kesinlikle yanlarında yağmurluk alsınlar. Ben o poşet olayını hiç unutamıyorum çünkü.
Aa, evet.
<laughs> O kötü bir anımdı.
Ya, evet arkadaşlar, yağmurluk götürüyoruz.
Yağmurluk anı.
Kasırgaya karşı yağmurluk götürüyoruz.
Evet. <chuckles> Onun dışında hmm, işini iyi seçmeye gerekiyor. Hani gerçekten hani örnek veriyorum ben housekeeper'lık yaptım ama bunu sıkılarak yaptım. Hani housekeeper'lık da yapmadım. Havlu katlayıp durdum ben iki ay boyunca neredeyse. Hani o da bile temizlemedim. Sadece havlu katladım. katladım. Çok sıkıcıydı. Hani o yüzden eee, hani o işini ben bunu yapabilir miyim diye bir düşünsünler. O sosyal çevresini, nerede çalışacağını iyi araştırsınlar. Kimlerle çalışacağını mümkünse. Gitmeden çalışacakları yerin menajerine yazsınlar. Tam olarak ne iş yapacağım? Tam olarak nasıl çalışma saatleri, çalışma düzeni nasıl? Hani her şeyi, her detayı sorsunlar. Çünkü adamlar cevap veriyor. Biz sormuyoruz. Biz sorsak adamın hiçbir şey yok yani.
Çok çok fazla sorgulayan bir millet değiliz. Yani ben de bu videoları, videoları çekmem amacımı da aslında çok, çok güzel bir yere değindin.
Değiliz.
Hani biz sorgulamadığımız için en azından böyle videolar çekip insanların gitmeden önceki bazı şüpheleri var mı?
Hı hı.
Hani neler yapabilirler gibi bir konuda yardımcı olmaktı asıl başladığım. Çünkü YouTube'da birçok Work and Travel'la ilgili konu var, başlık var, video var.
Evet.
Ama aynı kanalda Work and Travel deneyimlerini anlatan birçok kişiden dinleyebileceğimiz bir konsept yoktu.
Hı hı.
Bu konsepti ben yaptığıma inanıyorum.
Evet.
Çünkü ne yerli ne yabancı böyle bir konsept görmedim. Uzun zamandır Work and Travel'ın içindeyim.
Hı hı.
Yani iki bin on yedide gittim, iki bin on sekizde gittim, iki bin on dokuzda kapıdan döndüm.
Aynen.
Hani birçok anım olduğu için, uzun zamandır da araştırdığım için bir denk gelmedim. Ben videoyu kapatmadan önce sana çok çok teşekkür ederim. Bize söylediklerin, e, deneyimlerini aktardığın için. E, bazı arkadaşlarımızın soruları olabilir. Instagram adresini videoya, e, bir de açıklama kısmına bırakacağım.
Tabii ki de.
Benimkini de aynı şekilde.
Hı hı.
Bize ulaşabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz. Hani daha, daha kişisel sorularınız varsa Eren'e direkt Instagram'dan da yazabilirsiniz.
Tabii ki de.
Ben de iletebilirim sorularınızı.
Sorun değil. Tabii ki de.
Bugünkü videomuz aynen sıkıntı olmaz herhalde zaten.
Yok yok hayır hiçbir sıkıntı olmaz.
Aynen, aynen.
Ben de sana çok teşekkür ederim. Bu fırsatı verdiğin için. Arkadaşlar bilgilendirme fırsatını verdiğin için.
Rica ederim. Yani gerçekten seni dinlemek çok güzeldi. Seni görmek çok güzeldi uzun bir zaman sonra. Umarım tekrar en kısa zamanda görüşürüz.
Peki.
Arkadaşlar bu arada bugün Eren'in doğum günü.
<chuckles>
Hep beraber ona bir e, doğum günü kutlu olsun. Sizin adınıza ben söylemek istiyorum. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Nice nice yıllara, nice yaşlara.
Çok teşekkür çok teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ ol.
Kaç yaşına girdin?
<chuckles> yirmi altı oldum ya. O konuya hiç girmeyelim.
Evet, biz, biz biraz yaşlandık, evet. Ben de yirmi yediyim, biz biraz yaşlandık.
Bayağı bayağı yaşlandık ya hiç. <chuckles>
Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Gelecek hafta yeni bir videoyla, yeni bir içerikle karşınızda olmaya çalışacağım. E, konuğuma tekrardan çok teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.
Instagram adresinden e, bize ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, en yakınınızla paylaşmayı unutmayın. E, umarım harika bir Work and Travel deneyimi geçirirsiniz bizim sayemizde. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.